Lan vallahi çok çişim geldi ya. Şurada birazcık işeyeyim. Buyt, ha? Bu kurt sesi de ne? Kurtlar durun, sakın yapmayın kurtlar. Au,
Az sonra.
Bebek Surat şehrinde gece olmuş ve gece olduğu için şehri kurtlar basmıştı. Ama bu kurtlar aslında kurt değildi, kurt adamdı ve Recep İvedik'i ısıracaklardı.
Çekilin yoldan lan, çekilin, ben Recep İvedik'im. Hey.
Arkadaşlar dolunay da çıktı. Şimdi gidip hemen birisini kurt adama dönüştürmemiz lazım. Hadi gelin. Beni izleyin. Au.
Lan bayağı da bir çişim geldi ya. Of, ne yapacağım, çok da uykum var. Kurt sesler de geliyor dışarıdan. Allah, umarım bana bir şey olmaz lan.
Evet arkadaşlar, tamamdır. Bu şehre geldiğimize göre şimdi buradaki vampiri bulmanın zamanı geldi. Burada bir vampir kokusu alıyorum. Bu vampiri bulmamız lazım ve öldürmemiz lazım.
Ulan var ya, ben çişimi falan tutamayacağım ya. Tuvalete gideceğim vallahi. Granny aşkım.
Efendim Recep.
Granny canım benim, ben şimdi tuvalete gideceğim, tamam mı? Eve göz kulak ol.
Ya Allah aşkına Recep, uykumu bölme ya. Niye uykumu bölüyorsun? Git çişini yapıyorsan yap. Uf.
Doğru söylüyorsun lan, ben seni niye uyandırdım ki? Buyt. Neyse gideceğim, birazcık çişimi yapacağım. Neyse şu ağacın buraya yapayım bari. Ah, tamamdır.
Arkadaşlar galiba burada bir insan yaşıyor. Hemen gidelim onu kurt adama çevirelim, ne dersiniz?
Leylim ley. Ulan o değil de burada çok fazla kurt sesi var ya. Vallahi tırsmıyor değilim ha. Of, ne yapacağım ben ya? Ha? Arkada kurt sesi falan geliyor lan. Kurtlar durun. Kurtlar lütfen durun.
Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Tepegöz'ün en yakın arkadaşıyım. Beni sevdiyseniz lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun, tamam mı? Yorumlarda da beni sevdiğinizi belirtin. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Agresifim, lütfen durun.
Seni şimdi kurt adama çevireceğiz.
Allah, ulan dursanıza lan.
Sakın panik yapma.
Ulan kurt adamlar, ulan kurtlar durun lan, durun, kurt adama dönüşmek istemiyorum, durun lan.
Evet arkadaşlar, şimdi beden dersindeyiz. Neler yapacağız bakalım.
Vallahi arkadaşlar ben de bilmiyorum ya. Fakir zombi top mu oynasak?
Aynen öyle arkadaşlar. Bence basketbol oynayalım. Basketbol çok zevkli. Haydi gelin koşun.
Of Ayşe ya, biz ne oynasak hiç bilemedim ki. E şey kızlar, isterseniz beraber oyun oynayabiliriz yani, isterseniz eğer. Bebek polis, sen ip atlayabiliyor musun? İstersen ip atlamacı oynayalım. Oğlum bebek polise bak ya, bizi sattı gitti, kızlarla konuşuyor. Bebek polis gelsene.
Kardeşim hadi ya, beden dersi bitecek. Bak şimdi teneffüs çalacak. Hadi gel basketbol oynayalım.
Şey kızlar siz oynayın ya, arkadaşlara ayıp olur. Gideceğim ben basketbol oynayacağım. Hadi bay bay. Geldim geldim ya, ne bağırıyorsunuz arkadan?
Ya anneciğim sana bir şey söyleyeceğim ya. Bugün çok kötü bir rüya gördüm.
Ah bir tanem, hayır olsun, ne gördün aşkım?
Ya Ya anne rüyamda babamı gördüm ya. Babam hayvana dönüyordu.
<laughs> Nasıl hayvana dönüyordu bir tanem ya? Ayıya falan mı dönüyordu yoksa?
Ya anne lütfen dalga geçme ya. Ne ayısı? Böyle kurt adama dönüşüyordu. Kurtlar geliyordu babamı ısırıyordu. Isırdıktan sonra babam bir anda kurt adama dönüşüyordu ve çok korkunçtu.
Ah oğlum benim, oynadığın oyunlardan dolayı böyle rüyalar görüyorsun. Normal bunlar, tamam mı? Bir daha savaş oyunları oynadığını görürsem kırarım kafanı.
Ya anne ne alakası var ya? Oyunla alakası yok. Çok korktum diyorum ya.
Ulan bana bir şeyler oluyor lan.
Of.
Lan Recep İvedik artık olamıyorum lan. Kurt adam oluyorum lan. Ben agresiftim, daha da fazla agresifli oldum. Kompleksliydim, daha da fazla kompleksli oldum. Her yerimde kıllar çıkmaya başladı. Dişlerim keskinleşiyor. Ne oluyor lan bana? Onlar ısırdığı için ben de mi kurda dönüşüyorum? Aman Allah'ım. Boy. Ha? Ne oldu lan? Lan kurt gibi uludum galiba. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım?
Of ya, ben ne yapacağım bunlarla? Çocuklarım da kocam da vampir oldu. Of be of.
Benim biricik karıcığım ve biricik çocuklarım, bakın size ne getirdim. Kurt adamı öldürdüm ve kurt yiyeceğiz bugün. <laughs>
Canım babacığım, biz vampir olduğumuz için kurtların hepsini öldüreceğiz değil mi?
Aynen öyle kardeşim. Biz vampiriz. Kurt adamlar bizden daha güçsüz. En güçlü biziz. Çünkü biz vampiriz. <laughs>
Aynen öyle çocuklar, biz çok güçlüyüz, tamam mı? Ama ben vampir olmaktan değil de eski halimden daha memnunum ya. Keşke eski halimize dönsek ama idare edeceğiz artık.
Bırak lan beni, bırak. Au.
Of ya, hemen bebek surata söylemem lazım. Bunları eski haline getirmeleri lazım. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? <laughs>
Of ya, vallahi kendimi çok kötü hissediyorum ya. Vallahi kıllarım daha da fazlalaşmaya başladı. Ama yapacak bir şey yok. Eve gitmem lazım. Ama benim çocuğuma ve karıma bunu çaktırmamam lazım. Eğer anlarlarsa var ya, of vay halime. Boy. Au. Tut lan kendini Recep.
Canım babacığım neredeydin ya? Hadi sofraya oturalım, yemek yiyelim, sonra parka gideriz, olur mu baba?
Recep aşkım, sende bir gariplik var ya. İyi misin bir tanem? Hasta falan değilsin değil mi?
Granny aşkım boş ver ya, ben iyiyim, sağlığım yerimde. Şimdi siz gidin yemeğinizi güzel güzel afiyetli bir şekilde yiyin. Benim dışarıda işim var, onları halledeyim, sonra tekrar buluşuruz, tamam mı aşkım?
Aşkım eğer hastaysan ıhlamur falan yapayım ya. Gerçekten çok kötü gözüküyorsun çünkü.
Granny aşkım benim, bir şeyim yok dedim. Agresifim, kompleksliyim, sadece o kadar, tamam mı lan? Ulan umarım Granny'e ve çocuğuma zarar vermem ya. Kurt adam olduğumda var ya, gözüm hiçbir şeyi görmez.
Bırak lan beni, bırak. Oğlum var ya, kurt adamlar gelip seni bitirecek Hanzo.
Ya he he kurt adam ya, beni gelsinler yesinler, tamam mı? Aşkım gördüğün gibi gözlerim bembeyaz oldu, yani şu an eski Hanzo'yum. Ama gece olunca tekrardan vampir olacağım, o yüzden saklan benden, tamam mı? Yoksa sana da zarar veririm.
Ah aşkım lütfen eski haline dön, tamam mı? Artık bıktım bu durumdan. Yani kurt falan yemiyoruz biz ama sen kurt getirdin. Kurdu nasıl yiyeceğiz biz?
Allah anne, kurdun tadı o kadar güzel ki vampirler kan emdiği için her şeyi yiyebiliriz biz.
Aynen öyle anneciğim, şimdi gece olsun, sen bizi gece gör.
Çocuklar vampir olmaktan gurur duymayın, tamam mı? Biz insanız ve eski halimize dönmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Vampirlik kötü bir şey. O yüzden fazla kan emmeyin, tamam mı?
Mister Loba Loba. Hmm, muz mu verin bana? Evet, oradaki King Kong değil mi lan? Dur onun yanına gideyim. King Kong! King Kong buraya baksana lan. Ulan duymuyor mu bu? Ulan koş Recep koş.
Ulan arkadan Recep mi bağırıyor bana ha? Ha? Recep ne yapıyorsun ya? Hayırdır, ne oldu? Bir acelem falan mı var?
Vallahi King Kong biricik arkadaşım, dostum, canım parçası seni. Vallahi ben şu anda çok kötü durumdayım ya. Beni kurtlar ısırdı, tamam mı? Gece olunca ben galiba kurda döneceğim.
Ben.
Lütfen bana yardım edin. Kimseye zarar vermek istemiyorum.
Ya sen ciddi misin ya? <laughs> Oğlum o zaman Tepegöz'e falan da söyleyelim, seni koruruz, tamam mı? Lan Granny'e çocuğuna falan zarar verirsen var ya mahvoluruz biz.
Vallahi aynen öyle King Kong ya. Bana yardım etmeniz lazım, tamam mı? Siz benden güçlüsünüz. Ben eğer kurda falan dönüşürsem beni sakinleştirin.
Ya King Kong ne oldu ya? Alelacele çağırdınız, hayırdır inşallah bir sıkıntı yoktur.
Lan vallahi tuvaletteydim, tuvaletimi yaparken çağırdınız ya. O kadar acil bir şey midir bu? Vallahi abiler kusura bakmayın, sizi de işinizden ettim ama beni bir tane kurt ısırdı. Yani bir tane değil aslında, fazla ısırdılar ama ben gece yarısı kurda dönüşebilirim. O yüzden ben aileme zarar vermemek için beni koruyun, tamam mı lan?
Tepegözler, kısacası Recep İvedik'i korumamız lazım. Yani eğer Recep İvedik kurt adama dönüşürse bütün şehirdeki herkes kurt adama dönüşür. Heyecanlandım.
Vallahi arkadaşlar gece olsun, gece yarısında eğer bir sıkıntı falan olursa ben sizi telefonla çağırırım, tamam mı? Eğer bir şey olmazsa da şükredelim halimize.
Of ya, yine dolunay çıktı. Of, yine vampir olacağım. Evet. Yine vampir oldum ve yine insanların, hayvanların kanını emeceğim. <laughs>
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Kurt adamla vampirler gerçekmiş, görüyorsunuz değil mi? Vallahi arkadaşlar Allah'tan parmaklık var burada ya. Parmaklık olmasa bizi yer ha bu kurt adam. Gerçekten çok korkunç ya. Vampiri görmeyelim inşallah, vampir diye bir şey yoktur. Onlar daha korkunç.
Gel buraya kurt adam. Seni şimdi bitireceğim. Ya.
Lan, lan bana bir şeyler oluyor lan. Lan. Au.
What? Ben galiba şu anda kurt adam oldum. Ulan, ulan şimdi ne yapacağım? Hemen bu evden çıkmam lazım. Bunlara zarar vermem. Bunlar benim ailem. Au.
Tamamdır. Kurt adamı da yedim. Şimdi gideceğim. Ha? Lan oradaki Recep mi? Recep de kurda mı dönüştü? Ah Recep, ah.
Lan Hanzo, lan sen de vampir mi oldun lan? Lan agresifim, au, kompleksliyim. Gel lan buraya, kaçma gel.
Ulan Recep İvedik, ulan seni bitirdim var ya. Sen benim kardeşimdin ulan. Vampir olmak varken neden, neden kurt adam oldun?
Konuşma lan, sanki isteyerek oldum. Geldi kurtlar beni ısırdı. Ama oğlum ben agresifsem seni şimdi yiyeceğim lan. Gel lan buraya pislik yarasa seni gel.
Asıl sen pisliktin lan, köpek seni, kurt seni. Gel lan buraya kuçu kuçu gel.